Aa kızım. Kızım ya daha gelmedi mi bu dışarıdan? İnşallah telefonunu yanına almıştır. Neredeydi benim telefonum ya? Şu an şurada. Alo efendim anne. Kızım neredesin sen? Geliyorum anne. Hadi hemen eve bekliyorum. Tamam. Üf. Neredesin sen? Gözünü sevdiğim. Uy ağlama. Ya kızım aklımı kaçıracağım. Ya başına bir şey gelse? Ne yapacağım ben o zaman? Hı? Şunu giy. Hadi. Bakın akşam oldu. Şimdi kızım biraz derslerini falan yap. Al kalemini. Şunu mu yapacaksın? Şu defterini de al. Bundan ödev varmış 5 sayfa. Onları yap. Ben kardeşinle bir yatırayım. Şu kovayı şuraya koyayım. Heh. Tamam. Kardeşim biraz uyusun. Of ya şunu da şunun içine bir koyamadım. Neyse dursun ama. Ne yapsam ki? Ah. Ekmeğimiz de kalmamış. Kaç tane tavuk var? Kızım tavuk mu balık mı? Balık. Tamam hemen onu sana balık yapalım o zaman. Senin balığın bitmez. Şu ışığı bir yakayım. Şunu yıkayayım. Heh. Bak ne aldım. Bunlardan pasta yapacağız seninle. Şuranın Şu senin olsun kızım. Al şunları bir boşalt. Tamam. Şu da. Şunu. Bu şekerlerden niye bu kadar aldım ya? Yemiyorsun kızım bunları. Yemekten sonra ye. Paketini. Ah! Oldu da zaten. Oğlum. Şunları alttan çekiyorum kızım ya. Sinirim bozuldu. Şu tabağı alayım. Ha. Bardağın. Benim bardağım. Balığın. Ay. Benim de tavuğum. Hemen kolamızı dökeyim. Hadi kızım. Geldim anne. Daha ödevimin bir sayfasını yaptım. Ne ara yaptın? Kızım bir sayfa ne? Neyse. Üstümü değiştireyim geliyorum. Geldim. Balık. Kolamı da içeyim. Şunu buraya koyuyorum anne. Koy kızım koy. Zaten bir hizmetçi var bu işte. Neyse neyse tamam bir şey yok. Tamam anne ya. Amma kızdın. Tamam. Hadi. Sen ödevine devam et. Şu pili şunu çek şuradan. Ben de şu bulaşıkları yıkayayım. Şurada. Şu tavayı kaldırayım. Heh. Of. Ay, kedi iyice ne geçiyor ya. Aa, çok yoruldum. Bir duşa mı girsem? Aynen. Şunu giyeyim. Hemen.
Şunu götüreyim. Şunu değiştireyim. Tamam. Ah, iyi geceler. Hadi kızım yat artık. Tamam anne. Yarın hangi çantamı götüreyim sence anne? Çantalarımı çıkarayım. Kediliği mi götüreyim? Hamburger mi yoksa bunu mu? Kızım en çok hangisini beğeniyorsun? Anne ben en çok hamburgerliği beğeniyorum. Tamam hamburgerliği götür o zaman. Bak yarın yağmurlu olabilirmiş ama. Mutlaka şemsiyenin yanında götürüyorsun. Bir tane daha defter al yanına. Şu kalemleri kalemliğine koy. Oh. Yok, koyma. Şu kalemliğine gereğin var mı? Yok ya anne. Tamam. Sulu, hangi sulu? Pembe. Tamam. Çantanı hazırladım. Yarın beslenme koyarım çantana. Hadi bebeğim biz de uyuyalım. Anne uyudu. Aa. Görüşürüz arkadaşlar.